Bu yasaklar insanı isyana teşvik eder. Peki bu yasaklar hangi ülkede? Tahmin etmek çok zor değil. Dünyanın en katı yasaları elbette Kuzey Kore'de. Kim Jong-un diktatörlüğünde yönetilen ülke dünyanın en izole, en gizemli ve en baskıcı ülkesi olarak biliniyor. Ülkeye yabancı olarak adım atmak da zor, ülkeden dışarıya çıkmak da. Gelin Kuzey Kore ve insanı çıldırtan yasaklarına yakından bakalım. 1. Fotoğraf çekmek. Kuzey Kore'de ne ülke vatandaşları ne de turistler istedikleri gibi fotoğraf çekemiyorlar. Özellikle ordunun ve askerlerin fotoğraflarını çekmek kesinlikle yasak. Bunun yanında devlet dairelerinde çalışan kişilerin fotoğraflarını çekmek de kesinlikle yasak. Hatta bu kişileri kötüleyen fotoğrafların çekilmesine asla izin verilmiyor. Fotoğrafın yasak olmasının en büyük sebebi ülkenin gizlemeye çalıştığı yoksulluk, açlık ve baskının açığa çıkmasının istenmemesi. Fotoğraf konusundaysa ülke yetkilileri gelen fotoğrafçıları genelde gençler bilgisayar kullanırken fotoğraflamalarını istiyorlar. Fakat çoğu zaman elektrik olmadığı ve internetinse sadece bilim insanlarının erişimine açık olduğu için ortaya komik fotoğraflar çıkıyor. 2. Kadın. Kuzey Kore'de insan olmak başlı başına zorken kadın olmak demek bu zorluğun çarpı ikisi anlamına geliyor. Çünkü kadınlar her zaman erkeklerin gerisinde yer alıyor. Hiçbir hakka sahip değiller. Bu da yetmezmiş gibi erkeklerle beraber zor şartlar altında askerlik yapıyorlar. Orduda çalışmayan kadınlarınsa evde oturmaları gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü kadınlar aile bütçesinin %70'ini karşılamakla yükümlü. Bunun sebebi erkeklerin kendilerinden daha uzun süre askerlik yapmak zorunda olmaları. Tüm bunların dışında Kuzey Kore kadınlara gelecek neslin erkeklerini yetiştirmeleri konusunda da büyük bir görev vermiş. Bazı Kuzey Koreli kadınlarsa üst düzey devlet yetkililerine hizmet etmekle yükümlüler. Onları eğlendirmek, mutlu etmek bu kadınların hayattaki tek görevleri. 3. Seyahat. Eğer Kuzey Kore'yi aracınızla gezmek istiyorsanız bu hiç de iyi bir fikir değil. Çünkü 25.554 kilometrelik yollarının sadece %3'ü asfaltlanmış. Bu da aklınıza ülkede toplu taşımanın geliştiğini getirebilir ancak bu da gerçeği yansıtmıyor. Çünkü Kuzey Kore'de birçok metro istasyonu hükümet tarafından kapatılmış ve insanlar az sayıdaki ve yerin metrelerce altındaki metrolarda her gün seyahat etmek zorundalar. Kuzey Kore'de trafik diye bir olay da yok. Çünkü her isteyen araba sahibi olamıyor. Araba kullanımı ve araç sahibi olmak hükümet kontrolüyle gerçekleşiyor. Sadece erkek hükümet yetkilileri araç sahibi olabiliyor. Ayrıca araç sahipleri araçlarını devlete ait olacak şekilde kaydettirmek zorunda. Aksi takdirde yasal olarak kullanım hakkı elde edilemiyor. Tahmin edeceğiniz gibi ülkede trafik problemi de yok. Bir yandan bu kural iyi olmuş gibi, öyle değil mi?
4. Eğitim. Kuzey Kore'de tahmin edeceğiniz gibi eğitim çok önemli değil. Ancak 11 yıllık zorunlu eğitim var. Okula gitmek istemeyen öğrencilere ise orduya gitmekten başka hak tanınmıyor. Askere gitmeden önce ise çocuklar çalışıyorlar. Çocuk işçilik ülkede çok yaygın ve normal kabul ediliyor. Bunun böyle olmasının en büyük sebeplerinden biri de ülkede hüküm süren yoksulluk ve açlık. Aileler için çocuklarının çalışmasından başka bir seçenek yok. Çünkü hayatta kalmanın şartlarından biri de bu. 5. Şarkı. Yok artık diyeceğiniz başka yasakta sıra. Kuzey Kore'de şarkıların devlet kontrolünde yapıldığını biliyor muydunuz? Şarkı sözlerinin özellikle rejimi övmesi gerek. Ülkede yabancı müzik dinlemek yasak. Ancak bu konudaki kırılma Slovenyalı metal grubu Laibach, başkent Pyongyang'da konser vermesiyle azalmış. Ayrıca Laibach ülkede sahne alan ilk yabancı grup olmuş. Peki siz şarkıların bile özgür olmadığı bir ülkede yaşamak ister miydiniz? 6. Parti kurmak. Şarkının, seyahatin, fotoğraf çekmenin yasak olduğu bir ülkede siyasetin özgür olduğunu düşünmek saçmalık olurdu, öyle değil mi? Ülkede Kim Jong-un'un başkan olduğu Kore İşçi Partisi dışında bir parti kurulması yasak. Parti kurmaya çalışanların cezası ise idam. Bunun yanında din seçimi de özgür değil. Kuzey Kore'de başka bir din seçimi neredeyse yasak. Güney Kore'de yayılan Hristiyanlık karşısında Kuzey Kore'de Hristiyanlara baskı artmış. Öyle ki Kuzey Kore'de devlet tarafından yapımına izin verilmiş birkaç kilise var. Fakat genel olarak bu ibadethanelerin hiçbiri dini amaçlar için kullanılmıyor. Bu kiliselerin varlığı sadece Kuzey Kore'de din özgürlüğü var cümlesinin altını doldurmak için var olmaya devam ediyor. Ayrıca vatandaşların evlerinde İncil bulundurması da yasak. Eğer İncil'le yakalanırsanız kendinizi çalışma kamplarında bulabilir ya da hayatınıza son verilebilir. 7. Moda polisi. Kim Jong-un'un yürürlüğe soktuğu tuhaf yasaklar saymakta bitmiyor. Geçtiğimiz aylarda tuhaf yasaklarına bir yenisini daha eklemiş. Daha önce de insanların deri ceket giymesini, yaz döneminde gülmelerini ve markete gitmesini yasaklayan Kim, son talimatıyla dünya gündemine bomba gibi düşmüş. Kim Jong-un son olarak ülkede dar kesim pantolonun giyilmesini yasaklamış. Kim Jong-un'un ülkedeki genç yetişkinlerin batılı trendleri takip etmesinden korktuğu biliniyor. Bu nedenle de ülkede dar kesim pantolonun giyilmesi yasaklanmış. Ülkede aktif rol alan Sosyalist Yurtsever Gençler Birliği şimdilerde 20 ve 30'lu yaşlardaki gençlerin pantolonlarını inceliyor ve dar pantolon giyenleri tespit ediyor. Güvenlik şubelerine getirilen dar pantolon giyenlere moda suçlarını tekrar etmeyeceklerine dair öz eleştiri mektupları yazmaları isteniyor. Yetkililer Kuzey Kore tarzında kıyafet ve saç giymenin sosyalist bir yaşam tarzının oluşturulmasında önemli bir rol oynadığını vurguluyor.
Kuzey Kore'deki en saçma yasak ve kurallardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki size en saçma gelen yasak hangisi? Böylesine katı kurallarla yönetilen bir ülkede yaşamak ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.